Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kart açma videosu e, çekeceğiz. Evet arkadaşlar, şey son kart açma videomda ben bir konuşma yapmıştım arkadaşlar. Belki bir daha bu video gelemeyecek diye. Çünkü e, arkadaşlar şey e, yakınında olan bakkallar şey futbolcu kartı e, satmıyorlardı. Ve o yüzden şey ben de kart bulamıyordum arkadaşlar. Ama ben e, bir yerden buldum ve iki bin yirmi beşin daha ilk çıkardığı futbolcu e, kartından e, açacağım. Arkadaşlar bayağı iyi. İçinde altı adet kart, altı adet de albüm sticker'ı var. Hatta şurada yazıyor. Şey bu futbolun yıldızları diye. Şey e, arkadaşlar hatta böyle e, hediyeleri falan da var. E, almışsınızdır e, arkadaşlar belki siz de bu karttan. Eğer şey son kart açma videomu izlemediyseniz arkadaşlar gidip onu e, izleyebilirsiniz. Onu da şey bin kişinin üzerinde e, izlenmişti e, arkadaşlar. Evet, açalım önce. Evet arkadaşlar, içi böyle, ben e, ilk defa e, açacağım. Evet arkadaşlar, içinden şimdi böyle bir şey çıktı. Bu evet e, açıyoruz arkadaşlar. Ha, ve bütün kartlar e, aynı anda açıldı. Hatta arkadaşlar şurada e, e, Osimhen'in şeyi var. E, evet arkadaşlar, Osimhen'in ilk kartı bu. Ve ilk açtığım kutudan bu çıktı arkadaşlar. E, e, ilk baktığım futbolcu kartı. Bayağı iyi e, arkadaşlar. Evet. O zaman açalım şöyle. Evet ve Kevin De Bruyne. Ve yanında da şey e, Uğurcan Çakır. E, Türklü e, arkadaşlar. Evet. E, arkası da böyle zaten e, kartların. Daha devamını isterseniz arkadaşlar şey like'ınızla belirtin arkadaşlar. Eğer çok fazla like atarsanız ve yorumda yazarsanız arkadaşlar bunun daha devamı gelecek arkadaşlar. Şu anda bu video part otuz üçüncü videom yani. Bir part kırk elliye kadar çıkarabiliriz arkadaşlar. Şey ve bu şey sizlere bağlı. Evet, e, e, Osimhen'i açtım. Yanında da şey Fernandes geldi. Şu an bayağı iyi e, gidiyoruz arkadaşlar. Bayağı iyi futbolcular çıktı ve Kimmich.
Yanında da Lukaku. Bayağı iyi futbolcular çıktı e, arkadaşlar. altı adet futbolcu kartı vardı e, arkadaşlar ve altısı da geldi. Evet, şimdi bu bir köşede kalsın. Ve şey stickerlar. Ve şu anda kutu bomboş. Ve şey sticker'da böyle çıkıyor e, arkadaşlar galiba. Evet. Hangisinden geldi arkadaşlar? Şey Lamine Yamal geldi. Sonra Camavinga e, geldi. Sonra Rashford, sonra Martinelli ve Gabriel Jesus ve Isak geldi arkadaşlar. altı adet bundan ve altı adet de normal karttan geldi. Şey hediye de veriliyor arkadaşlar. Ve şimdi kartlardan bunlardan çıktı arkadaşlar. Ve biz bir tane daha kutuyu bitirmiş olduk. La- like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. E, abone de e, olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bin aboneye bayağı az kaldı. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.